Sinüzit kavramını ciddiye alan bir hekimlik anlayışım var. Yerinde durmayan akan bir enfeksiyon var ortada. O iltihabi reaksiyonlar ve oradaki dengenin bozulmasına bağlı aynı zamanda baş dönmeleri gibi sorunların hep arkasında kim varmış? Bu kadar zayıf bir şekilde hastalanıyor olmanızı neden kabul ettiniz? Evet, merhabalar arkadaşlar. Kronik hastalıklarla ilgili bir hikayem var arkadaşlar. Bundan belki 20 yıl kadar önceydi. Kronik farenjitim, larenjitim nedeniyle okumuş olduğum kimya fakültesinde öğretmenlik yapabilme şansımın olmadığı ile ilgili net bir karar vermişti hekim arkadaşım, KBB uzmanı. O kadar net söylemişti ki tamamen herhalde hipnoza almış olmalıydı beni. Döndüğümde ben herhalde kimya fakültesini boş boşuna okuyorum çünkü öğretmenlik yapamayacağım dedim. Evet, larenjit sorunum, sinüzit sorunum. Zaten arkadaşlar unutmayın, bir kişide sinüzit yoksa larenjit olmaz. Yani çok muhtemel değildir. %90 sinüzitin yansımasıdır larenjit. Çünkü sürekli boğazınızın arka duvarından akan bir iltihabi durum gittiği her yere zarar veren bir ırmak gibidir o. Larenksinize dokunduğunda larenjit yapacaktır. Farenksinize dokunduğunda farenjit yapacaktır. Bronşlarınıza dokunduğunda bronşit yapacaktır. Midenize gittiğinde de inanılır gibi değil ama gastrit yapacaktır. Hatta çocuklarda biraz daha ileri boyuta gidip bağırsak sistemlerinde enterit de yapar. Dolayısıyla sinüzit kavramını ciddiye alan bir hekimlik anlayışım var. Olay neden önemliymiş? Yerinde durmayan akan bir enfeksiyon var ortada. Dolayısıyla bir insan sabah uyandığında benim midem bulanıyor diyorsa arkasında sinüzit var. Bir insan durup dururken karın ağrıları çekiyorsa ve bu karın ağrılarının sebebini bir türlü bulamıyorlarsa arkasında bağırsak sistemindeki lenf bezlerinin şişikliğini yapan, onu şişiren sinüzitlerden akan akıntılar rol alıyor. Özellikle bu çocuklarda ciddi anlamda etkili oluyor. Bir kişinin kulaklarında iltihap mı var? İnanın %75, %80 sebebi sinüzit. Bir insanın burun tıkanıklığının arka duvarında bizim kulaklara giden östaki borusunun oraya doğru akan o iltihabi reaksiyonlar ve oradaki dengenin bozulmasına bağlı aynı zamanda baş dönmeleri gibi sorunların hep arkasında kim varmış? Sinüzit var. Peki bu sinüzitin tedavisiyle ilgili beslenmenin rolünü nasıl ortaya koymak gibi bir şey aklımıza geldi.
Yani bir insanın sinüzitinin de beslenmeyle iyileşeceğiyle ilgili bilgiyi konuşmak size biraz absürt mu geldi? Böyle saçma mı geldi? Evet, zannedersem içinize böyle doğdu. Ama şimdi olayın iç kısmına girelim. Sonra da neden böyle olduğunu görelim. Enflamasyon hücrelerinin vücutta artışının ana nedeni bağırsaklarda geçirgenlik sendromudur. Bir kişinin bağırsak geçirgenlik sendromu olmadan bu düzeyde bir enflamasyon olmaz. Enflamasyonun artışına bu bağırsakla ilgili kısmı daha önceki bağırsakla ilgili videolarımıza havale ettiğimizi varsayıyorum. Bu hücreler vücutta alerjik yapıda bir reaksiyon oluşturur. Alerjik deyince ne aklınıza geliyor bilmiyorum ama şimdi benim anlatacaklarım sizi şok edecek. Alerjik denen şey kronik enerji tüketimidir arkadaşlar. Bir insanın ne kadar para maaşı varsa olsun ama onun o maaşını, kazancını tüketen birileri varsa, bir hırsız varsa, bir şirket ne kadar kazanıyorsa kazansın, o şirkette birileri hırsızlık yapıyorsa arkadaşlar o şirket hiçbir zaman iflah olmuyor. İnsan fizyolojisinde de böyle enteresan bir sır var arkadaşlar. Anlamaya çalışmanızı istediğim konu şu. Vücutta enflamasyon, alerjik reaksiyonları ciddiye alın. Basit bir olay değil bu. Bunun arkasında tıpkı bir ülke gibi düşünmenizi istiyorum. Bir ülkeyi düşünün ki sınır bölgelerinde sürekli çarpışma var. Savaş hali var. Sürekli bir çarpışmanın olduğu ülkede siz ne kadar sanayiniz iyi olursa olsun, endüstriniz ne kadar iyi olursa olsun, sonuçta sıra dışı bir tüketim var demektir. Bu sıra dışı tüketimin karşılığı ne? Halsizlik, yorgunluk, bir türlü toparlanamama gerçeği vardır. Eğer sinüzitiniz varsa doğal bir yorgunsunuz demektir. Sinüzitiniz varsa doğal bir tüketici enerji tüketiminiz var demektir. Bu açığı kapatabilmek için sizin daha fazla enerji kaynaklarına ihtiyacınız var. Daha fazla antioksidanlara ihtiyacınız var ve bu işin tedavisini nereden başlatmanız gerekiyor sorusunun cevabına gelelim şimdi. Siz onu anladınız aslında, ne demek istediğimi artık biliyorsunuz. Eğer sinüzitiniz varsa lütfen bağırsak floranızı düzeltecek bir beslenme modelini tercih etmek zorundasınız. Alerjik yapıları en çok ortaya çıkaran temel iki besini, üç besini hayatınızdan azaltmak, azaltmak, azaltmak zorundasınız. Bu işin şakası yok. Yoksa dünyanın en mükemmel antibiyotiğini de kullansanız ki insanları hızlı yaşlandıran 18 hata kitabımın ana konusu buydu. Dünyanın en iyi ilaçlarını da kullansanız, kullandığınız ilaçlar eninde sonunda o gün için semptomlarınızı rahatlatacak ve hekiminiz gayet başarılı bir hekimlik görevi görmenin sevincini yaşayacak. Siz de ona teşekkür edeceksiniz. Ama bir iki aya kalmaz yenileyecek. Siz bunu yeniden hekiminizle çözeceksiniz. Çünkü kendinizi suçlu bulacaksınız. Söyleyeceğiniz şey şu olacak.
Ay canım benim, ben banyodan çıktım da saçlarımı galiba yeterince kurutmadım diyeceksiniz. Bu kadar zayıf bir şekilde hastalanıyor olmanızı neden kabul ettiniz? Yani tıpkı şöyle düşünün şimdi, sınır kapılarınızda efendim Irak'ta öksürük oluyor, sizin burada ekonominiz yıkılıyor. Ya sana ne? Yani oradaki öksürük seni niye etkiliyor bu kadar? Sizin daha sağlam duruyor olmanızı niye hak etmediğinizi düşünüyorsunuz? Sizin fizyolojinizde neyin tüketici olduğunu anlayın. Bunların başında alerjik reaksiyonların ana sorunları inanın dana etidir, inanın peynirdir, inanın genetiği değiştirmiş buğday ürünleridir. O süslü püslü muhteşem makarnalarımız var ya, yok efendim memleketten gelen bulgurumuz var ya, ona da laf ettin diye kızanlar oluyor. Ben seslerini duyuyorum şimdi oradan. Eğer genetiği değişmiş bir bulgursa, genetiği değişmiş bir buğdaysa, inanın söylediğim problemleri yaşayacaksınız. Ve bunları artık yaşamak istemiyorum diyorsanız sadece bana bir 15 gün zaman tanıyın lütfen. 15 gün şu gıdalardan uzak durun. Hiçbir sinüzit tedavisi görmemiş halinizi izleyin. Bakın nasıl sinüsleriniz açılacak. Buna aslında ne derler biliyor musun? Hokus pokus. Adam beslemeyi düzeltiyor, burnu açılıyor adamın. Evet. O hokusu pokusu hepinizin yaşamasını diliyorum arkadaşlar. Ve bunu hak ediyorsunuz. Kendinizi daha güçlü bir fizyolojiyle, daha mükemmel bir sağlıkla, yorgunluğu unutturacak bir bedenle yaşamı keşfetmeyi diliyorum. Hepinize sinüzitinizin ve sinüzitin süreçlerini yönetebilmenizi, başarmanızı diliyorum. Bu konuda olası sorularınız olursa veya tereddütleriniz olursa lütfen yorumlara veyahut da Doktor Fitt Instagram sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmak bu videoların devamını takip edebilme şansınızı artırır. Görüşmek üzere.
Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran 18 hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran 18 hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.